Welcome to The Exchange. I'm Guy Schoehn, bringing you the biggest news and interviews from all around the business world.
Exchange'e hoş geldiniz. Ben Guy Schoehn. Size iş dünyasının dört bir yanından en önemli haberleri aktaracağım.
Coming up on the show, people that women breaking barriers and inspiring a more diverse generation of business leaders to build a fairer future.
Engelleri aşan ve daha adil bir gelecek inşa etmek için daha çeşitli iş liderlerine ilham veren kadınlarla tanışacağız.
Turning to tech in a bid to make the streets safe again.
Sokakları tekrar güvenli hale getirmek için teknolojiye yönelmek.
Safety apps created by women are surging in popularity.
Kadınlar tarafından oluşturulan güvenlik uygulamalarının popülaritesi artıyor.
And studies show that gender diversity leads to higher financial returns.
Ve araştırmalar cinsiyet çeşitliliğinin daha yüksek finansal getiri sağladığını gösteriyor. Kadın girişimcileri ayağa kaldırmayı hedefleyen girişim sermayesi firmasıyla konuşacağız.
We speak to the VC firm aiming to lift women entrepreneurs.
Dünyanın en güçlü ve en önemli pozisyonlarından bazılarının başında kadınlar bulunuyor.
Some of the most powerful and important positions in the world are being held by women. Ursula von der Leyen of the European Commission, Christine Lagarde at the European Central Bank, Janet Yellen as the US Treasury Secretary, and Ngozi Okonjo-Iweala at the World Trade Organization.
Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, ABD Hazine Başkanı Janet Yellen ve Dünya Ticaret Örgütü Genel Direktörü Ngozi Okonjo-Iweala bunlardan bazıları.
Well, they're all part of a group showing that women can be as successful as their male counterparts in positions of power.
Onlar kadınların güçlü pozisyonlarda erkek meslektaşları kadar başarılı olabileceğini gösteren bir grubun parçasılar.
Well, one of the ways more women can end up in decision-making roles is to boost female participation in traditionally male-dominated industries.
Daha fazla kadının üst düzey karar alma pozisyonunda olmalarını sağlamanın yollarından biri de geleneksel olarak erkeklerin egemen olduğu sektörlerde kadın katılımını artırmak.
In Europe, the organization STEMettes is on a mission to inspire the next generation of women into careers in science, technology, engineering, and maths by showcasing the diversity of people working in these sectors.
STEMettes, Avrupa'da genç kadınları bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarında kariyer yapmaya teşvik eden bir sosyal girişim olarak öne çıkıyor. Girişimin kurucusu ve CEO'su Dr. Anne-Marie Imafidon bir yazar ve iş lideri.
The CEO and founder, Dr. Anne-Marie Imafidon, MBE, is an author and business leader.
Aynı zamanda matematikçi olan girişimci 2020'de İngiltere'nin teknoloji alanında en etkili kadını seçildi.
Well, the mathematician was also voted the UK's most influential woman in tech in 2020.
Dr. Imafidon'un bize Londra'dan katıldığını söylemekten mutluluk duyuyorum.
And I'm delighted to say that Dr. Imafidon joins us now from London.
Exchange'de bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz.
Thanks for joining us on The Exchange.
Bize bilim ve teknoloji alanında kariyer yapmak isteyen kadınların karşılaştığı zorluklarla ilgili daha fazla bilgi verir misiniz?
So tell us more then about the challenges facing women when it comes to careers in science and technology, and how hopeful are you that positive change can really happen?
Ve olumlu yönde değişimin gerçekten gerçekleşebileceğinden ne kadar umutlusunuz?
So there's quite a few things we need to do. I think the biggest lever that we have for changing this is social norms.
Yani yapmamız gereken birkaç şey var. Bunu değiştirmek için elimizdeki en büyük kaldıracın sosyal normlar olduğunu düşünüyorum.
And I think when we look at equal pay, that came back in the 1960s, right?
Bence şimdiki eşit ücrete ve 1960'lardaki duruma baktığımızda en azından Birleşik Krallık'ta bunu sağlamak için yapılan eylemler.
We had at least here in the UK the acts that came in to ensure that. And of course, STEM is one of those spaces that people are paid really well to work across lots of different STEM roles and STEM organizations.
Ve elbette STEM, yani bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik bildiğiniz alanlardan biri.
And so the underrepresentation of women within STEM means that actually, if we were better represented, we'd actually be much closer to that pay parity.
İnsanlara STEM organizasyonlarında farklı birçok STEM pozisyonlarında çalışmaları için gerçekten iyi ödemeler yapılıyor.
And so I think it's going to take a whole society, a whole change in approach to say our social norms really have evolved, need to be reflected in the way that we do what we do.
Kadınların STEM içinde yeterince temsil edilmemesi aslında şu anlama geliyor. Daha iyi temsil edilmiş olsaydık aslında o ücret paritesine çok daha yakın olurduk.
Thank you, Dr.
Teşekkürler Doktor Imafidon.
Imafidon. So in some sectors then, it seems those major societal shifts since the 1960s just haven't been reflected to the same degree in the boardroom.
Bu durumda bazı sektörlerde 1960'lardan bu yana yaşanan büyük toplumsal değişimler yönetim kuruluna aynı derece yansımamış gibi görünüyor.
The advances in technology are also posing dangers to women worldwide, whether it's trolling, having their personal details revealed, surveillance cameras, or tracking their location.
Teknolojideki gelişmeler ister trollük, ister kişisel bilgilerin ifşa edilmesi, isterse güvenlik kameraları veya konumlarının izlenmesi olsun, dünya çapında kadınlar açısından tehlikeleri artırdı. Londra'dan Emily Wither bize kadınların savaşmak için aynı teknolojiyi nasıl kullandığını anlatıyor.
Well, Emily Wither in London tells us how women are using the same technology to fight back.
Evet Guy, Birleşik Krallık'ta kadınların sokakta kendilerini güvende hissetmelerine yardımcı olacak fikirlere yönelik talepte büyük bir artış var.
Yes, Guy, there's been a huge demand here in the UK for ideas to help women feel safe on the streets. And it's spurring women to come up with innovative tech-based solutions to protect others.
Ve bu kadınları başkalarını da korumak için yenilikçi teknolojik çözümler bulmaya teşvik ediyor.
So I previously had experience of sexual harassment when younger, out and about, and so I really understood that there was a need for something like our app.
Daha önce gençken ve dışarıdayken cinsel tacize uğradım. Bu yüzden bizim uygulamamız gibi bir aplikasyona duyulan ihtiyacı gördüm.
Emma Kay is the creator of WalkSafe, the fastest growing safety app in the UK.
Emma Kay, Birleşik Krallık'ta hızla büyüyen güvenlik uygulaması WalkSafe'in yaratıcısı.
The former beautician is aiming to make the app available across all of Europe and the US.
Eski güzellik uzmanına göre uygulama yakında tüm Avrupa ve ABD'de de kullanılabilecek.
We use real police crime data, and we're the only app out there that does that.
Polisin gerçek suç verilerini kullanıyoruz ve bunu yapan tek uygulama biziz.
WalkSafe received more than $135,000 in initial funding from an angel investor.
WalkSafe, girişim sermayesi yatırımının ilk turunda 100 bin dolar topladı. Uygulamayı ücretsiz ve herkes için kullanılabilir durumda tutabilmek için de ikinci finansman turuna çıktı.
And to keep the app free and available to all, the tech firm is now in its second round of funding. Emma's app encourages people to take precautionary measures to avoid being in harmful situations.
Emma'nın uygulaması insanları tehlikeli durumlardan kaçınmak için önlem almaya teşvik ediyor. Bu arada Uta de Vee de insanların kendilerini tehlikede hissetmeleri halinde hızlı tepki vermelerini sağlayan bir uygulama geliştirdi.
Meanwhile, Uta de Veer has developed an app that allows people to react quickly if they find themselves in danger.
I received emails from my children's school to be more vigilant on our way to and from school because some of the mothers have been mugged.
Bazı annelerin saldırıya uğraması nedeniyle çocuklarımın okuluna gidip gelirken daha dikkatli olmam gerektiğine dair e-postalar aldım. Bu da benim fikrimi tetikledi.
And so this triggered my idea.
The hands-free voice-activated app is triggered by a panic scream or even a whisper of a key word.
Elle dokunmaksızın ahizesiz, sesle etkinleştirilen uygulama panik çığlığı veya anahtar kelimenin fısıldanmasıyla etkinleşiyor ve kullanıcının acil durum veri tabanındaki kişilere imdat sinyali gönderiyor.
One scream. Sending an SOS to the people on the user's emergency database. OneScream recently launched paid subscriptions and is seeking investment through a US-based startup accelerator program.
OneScream kısa süre önce ücretli abonelik başlattı ve ABD merkezli bir startup hızlandırma programı aracılığıyla yatırımcı arıyor.
While critics have been quick to point out women's safety issues can't be solved by technology alone, more clicks to download safety apps is showing that it is playing a role in making women feel safer on the streets.
Eleştirmenler kadınların güvenlik sorunlarının yalnızca teknolojiyle çözülemeyeceğini belirtmekte geç kalmasa da güvenlik uygulamalarını indirmek için daha fazla tıklama kadınların sokakta kendilerini daha fazla güvende hissetmelerinde rol oynadığını gösteriyor.
For other women-led startups, it's not been easy to secure funding.
Kadınların öncülüğündeki diğer girişimler için finansman sağlamak kolay olmuyor.
While there have been efforts and campaigns to try and narrow this financing gap, only 2% of venture capital goes to startups led by women.
Finansman açığını kapatmaya yönelik çabalar ve kampanyalar olmakla birlikte risk sermayesinin sadece %2'si kadınların liderlik ettiği girişimlere gidiyor.
That's despite studies showing that gender diversity leads to higher financial returns.
Bu cinsiyet çeşitliliğinin daha yüksek finansal getiri sağladığını gösteren çalışmalara rağmen yaşanıyor.
Maria Velissaris is the founding partner of Steel Sky Ventures, an all-female VC fund investing in companies that improve access to women's healthcare.
Maria Velissaris, kadınların sağlık hizmetlerine erişimini iyileştiren şirketlere yatırım yapan tamamı kadınlardan oluşan bir girişim sermayesi fonu olan Steel Sky kurucu ortağı.
Here's her take on what companies like Steel Sky could do to lift female entrepreneurs.
Kendisi Steel Sky gibi şirketlerin kadın girişimcileri ilerletmek için neler yapabileceğini anlatıyor.
Less than 12% of women risk capitalists are out there, and we can't fund every single women's health company.
Kadın risk sermayedarlarının %12'sinden daha azı dışarıda ve her kadın sağlığı şirketini finanse edemeyiz.
And so I think what we're finding is that the people with the money is reflective of the solutions that you see in the market.
Bence gördüğümüz şey parası olan insanların piyasada gördüğünüz çözümleri yansıttığı. Bu karışımı değiştirip çeşitlendirirsek sermaye tahsis etme yetkisi kime verilirse verilsin, gelişen şirket türlerinde ve fon aldığını gördüğümüz kurucu türlerinde bir değişiklik görmeye başlayacağımızı düşünüyorum.
If we change that mix and we diversify who is actually given the power to allocate capital, I think we'll start to see a shift in the types of companies that get developed and the types of founders that we see receive funding.
Başarının başarıyı getirmeye devam edeceğini ve 2022'nin kadın sağlığı hizmetlerinde önemli bir yıl olacağını düşünüyorum.
I think success will continue to beget success. And I think 2022 is going to be a major year in women's healthcare.
Teşekkürler Maria.
Thanks, Maria.
Önümüzdeki yıl kadın sağlığına yönelik yatırımlar için büyük bir yıl olacak.
A major year ahead then for investments in women's healthcare.
Şimdi normal seyrimize farklı bir özellik daha ekliyor ve bazı önemli noktaları 60 saniyede aktarmaya çalışıyoruz.
Now we've put a different spin on our regular feature, Business in 60 Seconds. Start the clock.
Süre başlasın.
Despite frustration from Ursula von der Leyen, the European Commission president, that an EU deal on rules for women in boardrooms has taken too long to be agreed, Europe has seen progress with a number of high-profile leaders at the helm of iconic organizations.
Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in üst yönetimlerdeki kadınlara yönelik kurallarla ilgili bir AB önerisinin kabul edilmesinin çok uzun sürmesi nedeniyle hayal kırıklığı yaşamasına rağmen Avrupa, simgesel organizasyonların yönetiminde bir dizi yüksek profilli liderle ilerleme kaydetti.
Norway was the first European country to introduce boardroom quotas in 2008.
Norveç 2008'de yönetim kurulu kotalarını uygulamaya koyan ilk Avrupa ülkesiydi.
France currently has the strongest female representation in the boardrooms of the biggest listed firms at 45%.
Fransa borsada işlem gören en büyük şirketlerin yönetimlerindeki cinsiyet kotasında %45 ile en güçlü kadın temsiliyetine sahip.
Well, according to the Harvard Business Review, the female economy pumps $15 trillion into global earnings every year.
Harvard Business Review'e göre kadın ekonomisi her yıl küresel kazanca 15 trilyon dolar katkı sağlıyor.
Women continue to represent a massive driver of consumer spending despite COVID hitting the labor force.
Kadınlar koronavirüsün iş gücünü çok kötü etkilemesine rağmen tüketici harcamalarının büyük itici gücünü temsil etmeye devam ediyor.
But figures from the United Nations reveal that globally women only make 77 cents for every dollar earned by men.
Ancak Birleşmiş Milletler'in verilerine göre küresel olarak kadınlar erkeklerin kazandığı her dolara karşın 77 sent kazanıyor.
And despite all the campaigns, the UN still predicts that at the current rate of progress, there will be no equal pay until 2069.
Ayrıca BM tüm kampanyalara rağmen mevcut ilerleme hızında 2069'a kadar cinsiyete dayalı ücret eşitliğinin olmayacağını tahmin ediyor.
A major 5 seconds to go. So, there's clearly more to be done to help women break the glass ceiling in whichever field they're in.
Hangi alanda olurlarsa olsunlar kadınların cam tavanı kırmalarına yardımcı olmak için yapılacak daha çok şey var.
The pandemic may have rolled back gender equality, but there's no doubt that it gives governments and organizations all the more reason to ramp up efforts to empower women in order to build a more sustainable and fairer future.
Salgın toplumsal cinsiyet eşitliğini geriletmiş olabilir ancak hükümetlere ve kuruluşlara daha sürdürülebilir ve daha adil bir gelecek inşa etmek için kadınları güçlendirme çabalarını hızlandırmak adına da daha fazla neden verdiğinde şüphe yok. Ve daha fazla kadın güçlü konumlara geldikçe eylem o oranda belirleyici ve hepimiz için de getirisi o kadar büyük olacak.
And the more women emerge into positions of power, the more decisive the action and the greater the returns for all of us. Well, that's all we have time for on this edition of the show.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
Thanks for watching. Please do check out euronews.com for all your latest business news and join us again next time on The Exchange.
İşle ilgili son gelişmeler için euronews.com'a göz atın. Exchange'in bir sonraki bölümünde bize katılın.